Merhaba, yakın zaman önce K H K T V'de Ahmet Erkan'la yaptığımız söyleşide sürecin kamuoyunca bilinen mağdur isimleri tarafından bir ortak deklarasyon yayınlanması teklifimizi dile getirmiştik. O noktada bir gelişme olmadı henüz ama tam da o teklifimize karşılık gelen bir başka önemli çağrı yayınlandı. Çoğunluğunu eski bakan ve milletvekillerinin oluşturduğu on dokuz ismin imzaladığı ADALET ÇAĞRISI başlıklı deklarasyonda ifade edilen hususları aktarmak istiyoruz. Ülkemizin hukuk devletine, eksiksiz gerçek demokrasiye kavuşması, herkesin barış içinde özgür, onurlu ve müreffeh bir yaşam sürmesi için iktidarı, tüm yöneticileri ve hukuk uygulayıcılarını hukukun üstünlüğü ilkesine uymaya ve adaletli olmaya çağırıyoruz. Mevcut gidişe seyirci kalmamak her duyarlı yurttaşın görevi, insani ve vicdani sorumluluğudur. Çağrımız bu sorumluluğun gereğidir. Antik çağın ünlü bilginlerinden Herakleitos'un söylediği gibi adaletsizliği bir yangından daha çabuk önlemek gerekir. Bu nedenle yöneticileri ve yetkilileri uyarmayı ertelenemez bir yurttaşlık görevi sayıyoruz. Tüm sorunlarımızın temeli adaletsizliktir. Adalet, hukukun üstünlüğüyle, devlet yönetiminin hukuka bağlı ve hukuk önünde herkesin eşit olmasıyla sağlanır. Hukukun üstünlüğü yoksa adalet yoktur. Hukuk, yurttaşların haklarının güvencesi ve devletin temelidir. Devlet meşruiyetini hukuktan alır. Hukukun taraflılıkla ve ayrımcı anlayışla uygulanması devletin temelini çürütür. Devletin meşruiyeti, halkın devlete güveni, adalet duygusu ve birlikte yaşama iradesi zedelenir. Hukukun ve adaletin olmadığı yerde barış ve huzur, barış ve huzurun olmadığı yerde üretim, verim, gelişme ve kalkınma olmaz. Ekonomi düzelmez, demokrasi sağlıklı yürümez. Çünkü barışın da bereketin de temeli adalettir. Brecht'in ünlü deyişiyle adalet halkın ekmeğidir. Hukuki öngörülebilirlik ve hukuki güvenlik, insan haklarına saygı, her türlü ayrımcı uygulamanın ortadan kaldırılması, yolsuzluklara yol verilmemesi, idarenin yargısal denetimi ve adil yargılama hukukun üstünlüğünün vazgeçilmez gerekleridir. Türkiye'de hukuk devleti askıdadır. Özellikle iki bin on yedi Anayasa değişikliğiyle yürütme erki kişiselleşmiş, yasama ve yargı fiili olarak yürütmenin yönlendirmesi ve kontrolü altına girmiştir. Demokrasinin temeli olan kuvvetler ayrılığı kuvvetler birliğine dönüşmüştür.
Anayasanın açık hükümlerine karşın Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına çoklukla uyulmamaktadır. Yasaların uygulanmasında siyasi tercihler ve keyfilik egemen olmuştur. Makul gerekçelerden yoksun tutukluluklar, yargılama süresini gereksiz olarak uzatmak, iltisak ve irtibat gibi uydurma delillerle yeni suçlar ihdas etmek, gizli tanık kullanılarak suç icat ve isnat etmek, mahkeme kararı olmadan suçlu ilan edilenlerin mal ve mülklerine el koymak, AİHM kararlarını görmezden gelmek, kayyım atamaları ve K H K gibi uygulamalar anayasayı, uluslararası hukuku ve insan haklarını doğrudan ihlal etmektir. Hukukta öngörülebilirliğin zedelenmesi, yasal engeli olmayan insanların haksız yere ve hukuka aykırı olarak işinden, aşından yoksun bırakılması, çalışma hakkının ve mülkiyet güvencesinin ortadan kalkması giderek bir korku ortamı görüntüsü oluşturmakta ve bu görüntü içeride toplumun huzur ve refahına, dışarıda ülkemizin saygınlığına zarar vermektedir. Adaletsizlik bir beka sorunudur. Özellikle ceza yasalarının öngörülemez biçimde yorumlanması, gazeteci, yazar, iş insanları ve siyasilere dönük keyfi gözaltı ve tutuklamalar yargıya güveni ve devlete saygıyı sarsmaktadır. Yargı mensuplarının inançlarını, siyasi görüşlerini ve ideolojik yaklaşımlarını kararlarına yansıtmaları çözülmesi gereken en ciddi bağımlılık ve taraflılık sorunudur. Yargının siyasi hesaplaşmaya ve keyfiliğe yol açacak uygulamalara alet edilmesi, hukuk devletinin, demokrasinin ve özgürlüklerin sonunu getirir. Hak ve özgürlüklerin evrenselliği gözetildiğinde hiçbir devlet hak ihlallerini iç işimiz savunmasıyla geçiştiremez. Yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı ile hesap verebilirliği arasındaki denge kurulmadan yargı ile yasama ve yürütme organları arasındaki sorun çözülemez. Bu nedenle yargının tarafsızlığını ve bağımsızlığını güvence altına alacak, hukuk eğitiminden yüksek yargı organlarının yeniden yapılandırılmasına kadar köklü bir yargı reformu kaçınılmazdır. Vatandaşların en temel anayasal hakkı olan her türlü kaygı ve korkudan arındırılmış güvenli bir hayat sürmelerini sağlamak devletin varlık sebebidir. Bu nedenle öncelikle siyasi hedef taşıdığı açıkça görülen yargısal uygulamalara son verilmelidir. Devlete yapılabilecek en büyük kötülük hukukun işleyişine siyasetin ayrımcı biçimde müdahale etmesidir. Güncel adaletsizliklerin çözümü için A Y M ve AİHM kararlarının objektif bağlayıcılığı esastır.
Gizli tanık, iltisak ve benzeri istismara açık uygulamalarla adil yargılama ilkesinin zedelenmesine son verilmelidir. Ciddi biçimde daraltılan ifade özgürlüğü alanının genişletilmesi demokratik hukuk devleti olma iddiasının vazgeçilmez gereğidir. İfade özgürlüğünün ve çoğulculuğun birliğimizi pekiştireceği, çoklukta birliğin bizi güçlendireceği açıktır. Devlet güç kullanır. Bunun sınırlanmadığı ve denetlenmediği yerde keyfilik ve hukuksuzluk egemen olur. Yargı bu tür olumsuzluklara karşı insanların son sığınağıdır. Hukukun ve adaletin olmadığı yerde özgürlük yoktur. Özgürlük ancak adalete dayalı bir hukuk düzeninin olduğu yerde korunabilir. Bu bağlamda ilk yapılması gereken kuvvetler ayrılığı ilkesine gerçeklik kazandırmak, devlet organları arasında denge ve denetimin sağlandığı bir yönetim biçimine geçmektir. Temel hak ve özgürlükleri gereksiz yere kısıtlayan idari uygulamalardan vazgeçilmeli, adil yargılama ilkesinin gereklerine eksiksiz uyulmalı, kayyım atamalarına ve K H K uygulamalarına son verilmeli, anayasal toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkını kullanan vatandaşlara yönelik orantısız müdahalelerden kaçınılmalıdır. Adalet gözetilmediği için on binlerce insan mağdur durumdadır. Mağduriyetin giderilmesi için cezaevlerindeki koşullar iyileştirilmeli, hasta ve yaşlı tutuklular tahliye edilmeli, denetimli serbestlik ve şartlı tahliye uygulamalarındaki keyfilik sona ermeli, kötü muamele ve işkence iddiaları ciddiyetle araştırılmalıdır. Keyfi ve hukuksuz uygulamalarla anılan tekel niteliğindeki sulh ceza hakimliği sistemi kaldırılmalı, koruma tedbirlerine karar verme yetkisi genel mahkemelere devredilmelidir. Tutuklama ceza değil, belli şartlarda uygulanabilecek bir önlemdir. Cezalandırma amacı taşıyan tutuklama ve adli kontrol uygulamalarına son verilmelidir. Kadınlara ve çocuklara karşı işlenmiş cinsel suçlar, cana ve mala kast içeren şiddet suçları ile uyuşturucu ticareti dışta tutulmak kaydıyla bir kısmi genel af çıkarılmalıdır. Bireylere karşı suç işlememiş tüm siyasi tutuklu ve hükümlüler ivedilikle serbest bırakılmalıdır. Demokratik hukuk devleti ve evrensel hukuk ilkelerine bağlılık, yurttaşların esenlik ve güvenlik içinde yaşaması kadar devletin varlığının ve saygınlığının da temelidir. O nedenle herkesi, iktidarı ve muhalefetiyle, tüm siyasi tarafları, hukukun üstünlüğü ve adalet ilkesini yüksekte tutmaya, hukuka ve adalete bağlı kalmaya çağırıyoruz. Çağrımızı tüm duyarlı yurttaşlarımızın bilgi ve katılımı için kamuoyuna saygıyla sunarız. Deklarasyon böyle.
Bu metne imza atan isimlere de bakacak olursak Abdülbaki Erdoğmuş, eski milletvekili, Ali Rıza Çoban, doçent doktor hukukçu, eski bakan Bahattin Yücel, eski milletvekili Beyhan Aslan, Profesör Doktor Doğu Ergil, Profesör Doktor Erdal Türkkan, eski bakan Ertuğrul Günay, Başbakan eski yardımcısı Ertuğrul Yalçınbayır, avukat yazar Figen Çalıkuşu, eski bakan Hakan Tartan, eski milletvekili Haluk Özdalga, Anayasa Mahkemesi eski başkanı Haşim Kılıç, işletmeci yönetici Helin Fırat, eski bakan Hüseyin Çelik, Profesör Doktor Mehmet Altan, eski milletvekili Sırrı Özbek, eski bakan Müslüm Doğan, eski milletvekili Nesrin Nas ve eski milletvekili Suat Kınıklıoğlu. Evet, bu deklarasyona hukuktan ve adaletten yana olan herkes imza atmalı.